Düşünüyordum Osman. Yani böyle bu kadar ciddi adam, bu kadar büyük adam. Nasıl basit basit sebeplerle boğuluyor. Basit basit takıntıları oluyor. Basit basit sebep vesvese oluyor. Basit basit şeylerle meşgul olup gaye ediniyor. Beni o çok alakadar ediyordu. Çok ama. Sonra öyle kurtuldum. Allah bile kendisini azamet ve kibriya ile örtüyor. İzar ve rida denilen haçta insan kendisini örttüğü gibi. Onun için herkes hakiki yüzünü görmesin diye. Mesela çok kamil ve fazıl insanı gidiyor, asabilikle örtmüş, hassasiyetle örtmüş, vesveseyle örtmüş, evhamla örtmüş. Herkesin bir örtüsü var Allah katında. Nasıl anlarız? O insanın hakiki yüzünü sana göstermeyen, sana göre örtü onun örtüsüdür. Mesela bende bir örtü var, sen sana göre. Bendeki bir örtü var, onun örtüsü beni örtü gibi sen öyle görmezsin. Sen beni ya ses tonuna bak veya ötekisi niye kaşınıyor? Ha, orada cevap da vereyim. Ben değil, ders yapanlar çok hareket niye eder ve niye çok kaşınır? Hem de onu da izah etmiş oldum. Arkadaşlar şu anda hiçbir şey yok. Konuşurken hiçbir şey yok. Derste niçin oluyor biliyor musun? Ruh imbisat ve inkişaf edince sığmıyor cesede. Cesette yanmalar oluyor. Bilmezsin onu.
Noktayı nazar mı oluyor hocam?
Hayır. Cesede sığmayınca kendisini, bak şu sakinlik olmaz derste. Ruh kabına sığmayınca kap ona zemin olmuyor, olamıyor. Yani kap ruha uygun davranamıyor. Bu tuhaflıklar oluyor bu sefer. Mesela dersin bazı yerlerinde hiç kimse yok görüyorsun. Sıfır yani, inan. Hiç kimse yok. Bir tuhaf. Hiç kimse yok. Bir bakıyorsun, konuşuyorsun, sen de ne konuştuğunu bilmiyorsun. Yani bir sıfırlanıyor, bir tuhaf oluyor o anda. İşte delalı Kur'an olan sayede muvakkate makamı olsa gerek o. Bir tuhaf işte. Mesela bunu da söyleyeyim geçeyim. Osman, bir şey öğrendiğin zaman, aa ben bunu da bilmiyordum. Yeni öğrendim. Aslında bilmek cehaletimizi öğrenmektir. İlim yapmak değil. İlmi batın lügatında. Zahirde değil. Bak bir de söyleyeyim. Mesela ben bir ders yapacağım şimdi veya bir cümle. Şöyle diyeceksin. Aa ben bunu bilmiyordum.
Bilmediğini bildin işte. Bu. İlim bu. Bildiklerin ilim değil, malum. O malumla bilmediklerini sana gösteriyor ki o ilimdir. İlim yukarıdadır, malum bizdedir. Bildiğin şey ilim değil artık, malumdur. İrfan, deliler böyle yeşil tuhaf oldu. Ulan ne oluyor çık salon, sizin dershaneniz yok mu ya? Niye geldiniz buralara ya? He? Orada kutlayın ya mübarek gecenizi. Tamam mı? <laughs> Beni kim dinliyor ki? Ben beni bile dinlemiyorum. Anladık mı o vücuttaki garip haller?
Hastalıklarda aynı mı?
Aynen.
İlim malumat abi.
Bak şimdi hastalık, onu da ilim anlatıp onu anlatacağım. Hastalıklar nasıl oluyor biliyor musun? Ruhun kurtulma muamelesidir cesetten. Mesela çekirdeği örtüyoruz, içindeki ağaç çıksın diye. Yani çekirdeği örtüyoruz, içi dışarıya çıksın diye. Kadını örtüyoruz, ruhu cesetten çıksın diye. Allah da bu bedenden ruhu çıkartmak için örtüyor hastalıkla. Biz ona hastalık diyoruz. Aslında ruhun buraya sığmamasından gözüküyor. İlim maluma tabidir. Bu meyanda malum ilme tabi değildir. Çünkü ilim ileridedir. Peki o yaşanırsa ne olur? Hakikat olur. Senin hakikatin olur. Şimdi bu bakış iki yöndendir. Bir beşer canlı bakınca başka, bir de öteki taraftan bakınca başka oluyor. Peki, anladık değil mi örtmeyi? Herkesin bir izar ve ridası var. Herkesin bir azamet ve kibriyası var. Allah bile kendisini azamet ve kibriya ile örtmüş. Herkesin bir örtüsü var, merak etme. Ben niye, bak psikoloji tedavi için kullan. Ya ben niye böyleyim ya? Bu asabilikten kurtulamadım. Ya ben niye böyleyim ya? İkide bir gözüm şey doğru kayıyor. Ya ben niye böyleyim ya, hemen parlıyorum. Ya ben niye böyleyim, yemeği hep beğenmiyorum. Ben niye böyleyim, tembelim gibi. Başka konuda güzelsin. O senin örtün. Senin millet ona bakınca aa tembel Abdullah ya. Şey yaptı ya. Senin hakiki yüzünü bilseler zaten senin her tarafını koparlar ya. Ya. Peki. Şualardan okuyacağım inşallah.